Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ondalık gösterimleri, onun kuvvetlerini kullanarak çözümlemeyi göreceğiz. Bilimsel gösterimi göreceğiz. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak okuyalım sayımızı. 23 tam binde 176. Önce bunun basamaklarını bir hatırlayalım. İlk olarak ne yapacağız? Tam kısmımızı yazalım. Neydi? Birler basamağı, onlar basamağı. Şimdi de kesir kısmımızın basamaklarını yazalım. Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı. Ve biz bunu şu şekilde yazıyorduk. Neydi? 2 çarpı 10 artı 3 çarpı 1 artı 1 çarpı 1 bölü 10 diyorduk. Artı 7 çarpı 1 bölü 100 diyorduk. Artı 6 çarpı 1 bölü 1000 diyorduk. Peki ben şu 1 bölü 10'u ne şekilde yazıyordum? Şöyle yapalım. 10 üssü eksi 1 şeklinde yazabiliyordum. Benim 1 bölü 100'üm neydi? 1 bölü 10'un karesiydi. Bunda nasıl yazıyordum? 10 üssü eksi 2 şeklinde yazıyordum. 1 bölü 1000'im neydi? 1 bölü 10 üssü 3'tü. Bunda nasıl yazıyordum? 10 üssü eksi 3 şeklinde yazıyordum. Daha sonra hemen bunu da düzenleyelim. Ne oldu artık? Benim 10'um ne? Bir de şunları yazalım. 10 üssü 1. Birim neydi? 10 üssü 0'dı. Şimdi hemen bunu da düzenleyelim. Ne oldu artık sayımız? 2 çarpı 10 üssü 1 artı 3 çarpı 10 üssü 0 artı 1 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 7 çarpı 10 üssü eksi 2 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 3 diyoruz. Hemen şurada çözümlenmiş olarak verilen sayılarımızı bulalım. Şimdi artık bunu biliyoruz. 10 üssü eksi 1'im neydi? 1 bölü 10'du. 10 üssü eksi 2'm neydi? 1 bölü 100'dü. 10 üssü eksi 3'üm neydi? 1 bölü 1000'di. Hemen yazacak olursak ne yapalım? Önce basamakları koyalım şöyle.
Virgülün sağına da soluna da üçer basamak koydum. Bakın 10 üssü sıfırım neydi benim? 1'di. O zaman burası ne? Birler basamağı. Hemen 5'imi koydum. 10 üssü eksi 1'im 1 bölü 10'du. Yani 10'da birler basamağı ama o zaman 2'yi koydum. Yüzde birler basamağıma 7'yi koydum. Ve binde birler basamağıma da 3'ü koydum. Ve artık sayımızı elde etmiş olduk. Alttakine bakalım. Yine aynı şekilde basamaklarımızı koyalım. Ve hemen yazalım. 10 üssü birim neydi? 10. 10 üssü eksi birim 1 bölü 10. 10 üssü eksi 3'üm 1 bölü 1000. O zaman artık yine sayımızı yazalım. Bakın onlar basamağında ne var? 8 var. O zaman 8'imizi koyduk. Onda birler basamağımızda ne var? 7 var. 7'mizi koyduk. Ve binde birler basamağımızda ne var? 5 var. 5'imizi koyduk. Şu boş kalan kısımlara da sıfırımızı koyduk ve sayımızı artık elde ettik. Hemen bilimsel gösterime geçelim. Evet, onun kuvvetleri ne yapıyoruz? A bir tam sayı olmak üzere A çarpı 10 üssü n sayısında n pozitif tam sayı ise A'nın sağına n tane sıfır koyuyoruz. Eğer n negatif bir tam sayı ise virgülden sonra n tane basamak oluyor ve A sayısını da sağ yassı olarak yazıyoruz. Boş kalan basamaklara da yine 0 koyuyoruz. Hemen yapalım o zaman. 15 çarpı 10 üssü 6 demişiz. Bakın n'imiz pozitif. O zaman sayımızın yanına A sayımız burada ne? 15. Sayımızın yanına ne yapacağız? 6 tane sıfırı koyacağız ve sayımızı elde edeceğiz. Hemen diğerini de yapalım. 13 çarpı 10 üssü eksi 3 diyor. Bakın burada sayımız ne? Negatif. Negatifken ne yapıyorduk? Negatif tam sayısı ne yapıyorduk? Virgülden sonra n tane basamak oluyordu. Virgülümü koydum ve ne yapacağım? 3 tane basamak koydum. Ve ne diyor? Sayımızı sağ yassı olarak yaz diyor. Sağ yassı olarak yazdım. Kalan yerlere de sıfırı koydum ve yine sayımı elde ettim. Hemen sorumuza bakalım. 5 üssü 7 çarpı 2 üssü 7 işleminin sonunda kaç tane sıfır vardır ve işlemin sonucu kaç basamaklıdır? Ben bu soruları yapmam için ne olması lazım? Benim bir kere sayımın 10'un kuvveti şeklinde olması lazım. O zaman ne yapacağım? Şu sayımı 10'un kuvveti şeklinde yazacağım. Bakın zaten üstleri aynı. Çarpma işleminde ne yapıyordum? Alttaki sayıları tabandaki sayıları çarpıyordum. O zaman ne olacak? 10 üssü 7 olacak. Zaten biz bu ifadeyi biliyoruz, hatırlıyoruz. O zaman ne diyeceğim? İşlemimin <laughs> yazamadık.
İşlemimin sonunda kaç sıfır var diyeceğim? 7 sıfır var diyeceğim. Peki bak kaç basamaklı oluyordu? Benim sayımın sonunda 7 sıfır varsa bir de başında 1 olacaktı. Yani 7 artı 1'den 8 basamaklı diyordum. Hemen yine alttakine bakalım. 25 üssü 13 çarpı 4 üssü 14 işlemi kaç basamaklıdır diye sormuşuz. Yine ne yapacağız biz bunun kaç basamaklı olduğunu bulmak için? Bir kere onun kuvveti şeklinde bir ifade olması lazım. O zaman bir düzenleyelim bakalım. 25 neydi? 5'in karesiydi. O zaman ne oldu? 5'in karesi üssü 13 oldu. 4 neydi? 2'nin karesiydi. O zaman ne oldu? 2'nin karesi üssü 14 oldu. Bakın üssünün üssü var. Ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. O zaman 5 üssü 26 çarpı 2 üssü 28 oldu artık ifadem. Peki ben onun üssü, onun kuvvetleri şeklinde ifade elde edeceğim. Peki bunu nasıl yazacağım? Bakın tabanları çarparsak onun üssü oluyor. Peki benim tabanları çarpabilmem için neydi? Üstlerimin aynı olması lazımdı. O zaman üstlerimizi birbirine benzetelim. Ne olacak? 5 üssü 26 çarpı bu ifade nasıl yazacağız? 2 üssü 26 artı 2 şeklinde yazabilirim. Bu da ne olur? 5 üssü 26 çarpı 2 üssü 26 çarpı 2 üssü 2 olur. Artık şu kısmı çarpabilirim. Yani ne olur? 10 üssü 26 çarpı 2 üssü 2 ne? 4. Bakın bu ifadem ne oldu? Şuraya benzedi. O zaman ne olacak? Benim sayımın kenarında, yani şu 4'ün yanında kaç tane sıfır olacak? Bu şekilde 26 tane sıfır olacak. O zaman 26 sıfır burada var. Bir tane de bir basamak burada var. Benim sayım bu durumda ne oldu arkadaşlar? 27 basamaklı oldu. Zaten bunu da hatırlıyoruz. Neydi? Üssü yazıyorduk. Bir de çarpanın basamak sayısını ekliyorduk ve biz yine 27 basamağı buluyorduk. Bakalım hemen bilimsel gösterim neymiş? Biz çok küçük ya da çok büyük sayıları mutlak değer a çarpı 10 üssü n şeklinde göstermeye bilimsel gösterim diyoruz. Burada n'imiz tam sayı olacak. Mutlak değer a'mız da 1'e eşit olabilir ya da 1 ile 10 arasında bir sayı olacak. Yani 2 tam onda 4 çarpı 10 üssü 5'im benim bilimsel gösterim. 7 çarpı 10 üssü eksi 9'um bilimsel gösterim. 1 çarpı 10 üssü 26'm bilimsel gösterim. Ama 37 çarpı 10 üssü 6 bilimsel gösterim değil. Çünkü neden? Bakın burada çarpanım 2 basamaklı. Yani 10'dan büyük bir sayı o zaman olmuyor. Bakın bunda da 0 tam 10'da 5 demişiz. Birden küçük bir sayı yine olmuyor. Bu da aynı şekilde yine olmuyor.
Hemen çok büyük sayıların bilimsel gösterimini görelim. Ne yapıyormuşuz? Bu işlemi yaparken virgülü sola doğru kaydırıyoruz ve onun üzerini artırıyoruz. Benim virgülüm neredeydi? Buradaydı. Hemen ne yapacağım? Benim sayımı bilimsel gösterim şeklinde yazmam için neydi? 1 ile 10 arasında ya da 1'e eşit bir sayı olması lazım. O zaman virgülü nereye getireceğim? Şu kısma getirmem gerekiyor değil mi? Hemen getirelim. Bir basamak, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne yaptım? 3,4 şeklinde yazdım. Ama ne yaptım? Ben sayımı küçülttüm. O zaman ne yapacağım? Onun üstünü büyüteceğim. Kaç basamak büyüteceğim? 7 yazacağım. Hemen alttakine bakalım. Bir de çok küçük sayıların bilimsel gösterimini görelim. Ne yapıyormuşuz? Bu işlemi de yaparken virgülü sağa doğru kaydırıyoruz ve onun üzerine azaltıyoruz. Bakın sayım çok küçük. Ve 0 tam 0 0 0 bir sürü var ve 92 yazmışız. Ne yapacağız bunu? Bilimsel gösterim şeklinde yazmak için virgülümü şu kısma getirmem gerekiyor değil mi? Yani şu şekilde bir şey olması lazım. Onun üstüne de bir şey yazmamız lazım. Ne yapacağız? Onun üzerine azaltacağız. Yani ne olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman ne yapacakmışız? 10 üssü eksi 9 yazacakmışız. Alıştırmalarımız var. Onlara bir bakalım. Ne diyor? Bir asansörün taşıma kapasitesi 85 kilogramdır. Buna göre hangisi bu asansöre binemez? Yani bizim asansörümüze binecek insanımız ya 85 kilo olacak ya da 85 kilodan küçük olacak değil mi? Ve bakalım A şıkkında neler var? 8 çarpı 10 üssü 1. Burası zaten neydi? 10'du. Yani 8 ile çarparsak 80 oldu. Burası ne oldu? 5 çarpı 10 üssü 0 yani 1'di. O zaman 5 oldu. Bu ne oldu? 85 oldu. Bizim bu kişimiz binebilir mi? Evet, binebilir. Hemen bakalım. 8 çarpı 10 üssü 0 yani 1. 9 çarpı 10 üssü eksi 1 ve bu ne olacak? 0 tam 10'da 1. 5 çarpı 10 üssü eksi 2. Burası ne olacak? 0 tam %1 olacak pardon. Peki benim sayım ne olacak o zaman? 8 tam %95 olacak. Peki benim bu insanım binebilir mi? Evet, binebilir. Hemen alttakine bakalım. 8 çarpı 10 üssü 1 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 1. Bakın burada hani 86 gibi karışabilir ama bakın buradaki 10'umuzun üstüne eksi 1. Yani burası ne olacak? 0 tam 10'da birler basamağı olacak. O zaman benim sayım ne olacak? 80 tam 10'da 6 olacak. Yine ne oldu? 85'ten küçük olduğu için bu kişimiz de binebildi. Alttakine bakalım. Yine bakın 10 üssü 1 yani burası 80. 10 üssü 0 burası ne oldu? 5. 10 üssü eksi 1 yani 0 tam 10'da birler basamağı. Burası ne olacak? 0 tam 10'da 5. Bakın bu sayımız ne oldu? 85 tam 10'da 5 oldu. Peki bizim bu insanımız 85 kilodan fazla olduğu için asansöre binemiyor diyoruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Bir evin bir günlük atık su miktarı 1 milyon mililitredir. Buna göre 300 evin bulunduğu bir köyün bir haftalık su miktarının bilimsel gösterimi hangisidir diyor. Hemen öncelikle bize neyi vermiş? Bir evin günlük atık su miktarını vermiş. Biz o zaman 300 evinkini bir bulalım. Ne yapalım? Hemen 300'e çarpalım sayımızı. Evet. Çarpı diyoruz. 300 diyelim. Ne oldu benim sayım? 300 milyon oldu. Bu ne? 300 evin bir günlük atık su miktarı. Benden ne istiyor? Bir haftalık istiyor. O zaman ne yapacağım? Benim 300 milyonumu 7 ile çarpacağım. Ne çıkacak? Şöyle 2 milyar 100 milyon çıktı. Peki bunu artık bilimsel gösterimle göstereceğiz. Ne olacak? Yani virgülü nereye koyacağım ben? Şu kısma getirmem gerekiyor değil mi? Neydi? Ya 1'e eşit olacak ya da 1 ile 10 arasında bir sayı olacaktı baştaki çarpanım. O zaman ne oldu? Virgülü buraya getirdim. Getirmek için ne yapacağım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın sayımı küçülttüm. O zaman ne yapacağım? Onun üstünü büyüteceğim. Yani ne oldu? 2 tam 10'da 1 çarpı 10 üssü 9 oldu diyoruz. Konumuz burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bizimle kalın. Hoşça kalın.